Merhaba.
Mevcut belediye başkanı için ne düşünüyorsun?
Nereden, hangi kanaldan geliyoruz?
Janjan Medya.
Şu iki lirayı nasıl harcayacağım diye Dilber'e basacağım ben bunu.
Her ay arabanın alt takımını yeniliyoruz. Öyle söyleyeyim.
Hangi parti kazanır?
AK Parti. Yüksek ihtimal gene AK Parti alacak.
Neden C H P?
C H P.
H D P'yi destekliyorum ben.
Ben tanımıyorum da C H P'ye veririm. Hani şu anda ama tanımıyorum kişileri.
Ben sen cevapla, ben cevaplayamıyorum bunu.
Teyzeciğim, mevcut belediye başkanı hakkında ne düşünüyorsun? Seçimde kim kazanır?
Hiçbir şey düşünmeyin hanım. Ne yaparsa yapsınlar. Başkan da lazım diyor, seçim de lazım değil.
Valla şu an hiçbir taraflı, taraftar tutmuyorum. Çünkü o kadar ekonomi berbat ki. Yani şu an ne diyeceğimi bilmiyorum yani.
Vallahi fikrimde bir şey yok ki siz beni ansızın yakaladınız.
Biz ansızın yakalıyoruz, mikrofon tutuyoruz. Peki kimin kazanmasını istersin? AK Parti'nin mi, C H P'nin mi, diğer partilerin mi, İYİ Parti'nin mi?
Vallahi ben parti tutmuyorum.
Dalaman'daki kişileri bilmiyorum ama Muğla Büyükşehir Şehir Belediyesi'nde de ben Ay, Aydın'a, Ay Aydın'a oy vermem. Yani çünkü neden? Önce bir Mardin'e gitsin, Mardin'deki belediyeliği çözsün, ondan sonra Muğla'yı bir şey yapsın. Tepeden inme insanlara oy vermem.
Tanımıyoruz kendisini ama yani AK Parti'ye vermektense ne hal olur, şey olursa olsun C H P.
Kesin. Siz?
Aynen.
Ben e, pek partiyi tutmuyorum. Doğru olan kazansın. İnsan gibi yöneteceklerse insan gibi yönetenler kazansın.
Ben esnaf olduğum için hiç partiyi desteklemeye yana yapmam.
Valla ben bu şehre yerleşeli iki yıl oldu ve bu bölgedeki belediyeciliği tamamen beğenmiyorum.
Hangi parti kazanır?
AK Parti. <laughs> Ee, İYİ Parti.
Sizce? Sizce?
Yüksek ihtimal gene AK Parti alacak.
AK Parti alacak.
Evet.
Peki sizin gönlünüzden ne geçiyor? AK Parti'yi destekliyor musunuz? Mevcut belediye başkanından memnun musunuz?
Hayır.
Peki kimi seçmek istersin?
Bilmiyorum.
Sen?
Yüksek ihtimal C H P olurdu.
C H P mi olur?
Evet. İYİ Parti. <laughs> C H P'ye verirdim. Ben C H P'liyim. Bence geleceğimizi mahvetti.
Ben AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti'ye?
Ya bilmiyorum ya.
AK Parti'den memnun musun?
Evet, memnunum.
Mevcut belediye başkanı her şeyden önce arkadaşımız, dostumuz. Kendisini seviyoruz. Ee, icraat konusunda da ilk beş yıl bir şeyler yapmaya çalıştı ama de henüz altyapısı oluşmadı. İkinci beş yılda daha başarılı olacağını düşünüyorum.
H D P'yi destekliyorum ben. Hı hı.
Neden H D P?
Yani onların daha iyi bir şey yapacaklarını düşünüyorum. Yani <laughs> bu kadar.
H D P'ye terörist diyorlar.
Yani o onların düşüncesi ya. Bize göre de onlar terörist yani.
Vallahi hiç bilmiyorum bu konuda. Hiçbir bilgim yok.
Bilmiyor musunuz?
Çok ilgim yok bu konularla.
Vermem. Bana göre hiçbir parti iyi değil ama yani en kötüsünden en iyisine doğru C H P.
Ya şimdi artık olay şeyden çıktı, yani belediye başkanının şahsiyetinden çıktı. E, iktidara karşı bir tepkimiz var. Yani ne olursa olsun iktidar partisinin adayı olmasını istiyoruz.
Problem mi var şehir içinde?
Ben de size soruyorum. Millet bundan dolayı şikayet ediyor. Yollar çok kötü, yollar çok dar diye.
E hiç kimse şikayetçi değil yollardan.
O zaman siz herhangi bir şikayet yolları ya da herhangi bir sıkıntı görmüyorsunuz.
Yok, sıkıntı yok.
Hiçbir şey düşünmeyeyim. Geldi beş sene koltuğa oturdu gitti. Hiç koltuk görmemiş gibi.
Yollar diyor çok kötü diyorlar. Kirli, koylar çok kötü diyorlar.
Koyları bilmem de yollar. E, altı ay oldu bizim aşağı Karçalı yolu. Öyle duruyor, ta eve gideceğiz. Havaalanı yolundan dolaşıp geliyoruz. Bilmem nereden dolaşıyoruz. O kadar kötü. Hiçbir iş yapmadı.
Biz yabancısıyız, bilmiyorum vallahi. Tanımıyorum bile. C H P'nin. E, halimizi görmüyoruz mu? Ekmeğe muhtaç olmuşuz.
Şu anki iktidardan dolayı mı böyle söylüyorsunuz?
Evet, iktidardan dolayı. İktidardan memnun değiliz yani.
Ben bir şey düşünemiyorum.
Neden?
Bir şey düşünemiyorum.
Ben de C H P veririm.
Peki neden C H P?
Yani doğduğumdan beri, yani on sekiz yaşımdan beri C H P'ye veriyorum.
Sebebi var mı?
Atatürk'ün partisi olduğu için.
C H P.
Sebebi var mı?
Sebebi var tabii ki. Ülkemiz elden gitti. <laughs> Daha ne olabilir? Gençlerin hayatı bitti. Sizin hayatınız bitti. Asgari ücretimize bir de iki liramızı unutmayalım. iki liramız da var. Sağ olsun reis.
Vallahi rahmetli Muhsin Yazıcı olsaydı, yani aslında ben Sivas'ta olduğum için, ama o insan olsaydı keşke. Belki bu duruma gelmeyeceğimi düşünüyorum.
Ya ben de AK Parti'yi desteklemiyorum ama diğer taraftarları da desteklemiyorum aslında. Çok bir fikrim yok yani, çok şey yapmıyorum. Fikrim yok.
Sence hangi parti kazanır? AK Parti kazanır mı?
Vallahi bilmem.
Sence kazanır mı? Destekliyor musun AK Parti'yi?
Bilemeyiz.
Düşünmüyor musun?
Oy atmayacağım ben.
Ben sen cevapla, ben cevaplayamıyorum bunu.
Sana soruyorum.
Sana soruyorum.
Ha, ben ne bileyim canım, bilmediğim şeyi nasıl konuşan şimdi?
Şimdi destekliyor musun? Hangi partiyi destekliyor? Yani televizyonda gördüğünde gönlünde kimi, kimi destekliyor?
Ay yine başımızdakini.
AK Parti'yi mi destekliyorsun? O daha kazanırsa daha mı iyi olur düşünüyorsun?
Ne bileyim, öyle olur zaten.
Sezer Durmuş'u düşünüyorum.
C H P'yi destekliyorsun.
Aynen, C H P'yi destekliyorum.
Ben me- memur emeklisiyim. Eşim S S K emeklisi. Ama yetersiz. Arada uçurum var.
Valla şu anda benim fikrim Açık sözlüğüm C H P.
C H P kazansın.
C H P kazansın istiyorum.
Yol, park, bahçe. Vallahi bilmiyorum kim hizmet edecek yani.
Bazı projelerde onay alması gerekiyordu. Uzun zaman aldı. Özellikle ÇED raporları, Kayacık sahilindeki falan yapmak istedikleri projeleri yakından biliyorum. Prosedür biraz sanırım uzadı. Şimdi ikinci yılında güzel işler yapacağını düşünüyorum. Ee, şahsen de arkadaşım olarak destekliyorum. Bu seçimde de başarılı olacağını düşünüyorum.
AK Parti, C H P ya da diğer partiler size göre terörist.
AK Parti'ye oy vermeyen yani terörist oluyor. Ya bizdensiniz diyor ya teröristsiniz diyor.
Ben Yüksel Yüksel'e Doğru Yol Partisi'ni destekliyorum.
Ya şöyle bir şey, hangisi hayırlısı o gelsin Dalaman'a. Hani ne iş yapacaklarsa. Ha ben yeni gelecek belediye başkanlarından sokak hayvanlarına şu köşelere yer istiyorum. Yer yapsınlar hayvanlara. İnsanlar yeterli. Betonlaştırdılar zaten Dalaman'ı iyicene.
Yani kiralar aldı başını gitti. Ödenekler çok fazla, faturalar çok yüksek. İletişime çok fazla para ödüyoruz.
C H P'nin kazanmasını isterim. Yani çünkü neden yıllardan beri, yirmi iki seneden beri bunlar iktidarda. Biraz da diğerlerini görelim. Temennimiz o yani. Tamam mı? Ama inşallah yani dürüstlük kazansın her şeyden önce. Tabii dürüstlük. Tamam mı kızım?
Parklar, bahçeler, kaldırımlar tamamen yetersiz ve yet olan da mevcut olan da tamamen berbat durumda, bozuk.
Yine söylüyorum, her zaman belediyenin iktidar partisinde olmasında avantaj vardır. Resmi kurum ve kuruluşlarda, bakanlıklarda daha seri işler çıkartılabilir. O yüzden dolayı şahsım olarak Karakuş'u destekliyorum.
Siz H D P'nin kazanmasını mı istiyorsunuz?
Yani kim daha iyi yaparsa onu isterim. Tabii öncelik e, H D P'yi isterim yani. Yani onların daha iyi bir şey yapacağını düşünüyorum.
Kazanacağından emin misin?
Değilim.
Neden destekliyorsun?
E, bir tane oyun varsa da adam gibi adama gitsin diye.
Bizim Dalaman'da hiçbir tahsilli Şevket'ten başka kimse gelmedi. Hepsi ilkokul mezunu.
Vallahi bilemeyeceğim. Her taraf inşaat olduğu için çok pis ama her taraf. Turistik bir yer hiç yakıştıramıyorum ben buraya insanına.
Yani şu anda kararsın diyelim.
Kime vereceğinizi
bilmiyorum. Adayları da tanımıyorum. Bakacağım ileriki süreçte.
Siz Atatürk Partisi, Partisi'ni destekler miydiniz?
Desteklerim ablam.
C H P'yi mi destekler?
Aynen.
Sen destekler miydin?
Desteklerdim.
Kazanabilir. Sezer Durmuş kazanabilir.
Kazanabilir.
Yani yüzde yetmişlerde, yüzde seksenlerde.
evet.
Bunları yayınlayın ama ha.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum.